Elinize şu. Olur. Evet, üstümüzü geri açacağız ama birazdan. Olmuyor çünkü. Arkadaşlar burası gençlik merkezi.
3, 1, 4, 1, gördüm.
Burası nerenin biliyor musun? Biliyor musunuz arkadaşlar?
Tata. Ben tutayım, sen masa tenisi rahat oynayabilirsin. Tamam. Hem sen oynarsın. Hadi geç bakalım. Hazır mısın? Oo, çok kötü.
Gerizekalı ya.
Kötü.
İlk başlarda hep kötü olur.
Kendine veriyorsun.
Aman, aman. İyi misin oğlum? Ayakların ıslak olabilir. Bir ayaklarını yere sürt bakayım. Sürt sürt. Ayakların ıslak herhalde. Tamam. İyisin değil mi? Bir yerine bir şey olmadı. Tamam.
Net değil mi?
Hı, net.
Dikkatli. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ya tamam.
Oh. Kötü bir vuruş. Oo, çarptı.
Allah'ım ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aşkın olayım. Seni benden
Hop.
Oha! Yıldırım.
Kaydı durduralım mı burada? Kaydı durduralım. Rahat oyna.
Beni benden.